Bir basamaklı asal sayılar demiş. iki, üç, beş ve yedi. Tek doğal sayılar demiş. bir, üç, beş, yedi ve dokuz. üç ile kalansız bölünebilen doğal sayılar demiş. O halde üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz diye gider. A ile B'nin kesişimlerinin eleman sayısını soruyor. A ile B'nin elemanlı kesişimlerinin eleman sayısı üç, beş, yedi yani üç elemandır. Artı A ile C'nin kesişimlerinin eleman sayısını soruyor. O da sadece üç olur. O da bir elemanlı. Topladığımız zaman dört olur. Doğru cevabımız B seçeneği bulunur. Bir kümenin eleman sayısı o kümenin bir elemanı ise o kümeye gizemli küme denir. Buna göre aşağıdaki kümelerden hangisi e, gizemli bir kümedir demiş. Eleman sayılarına bakalım. Bu bir, iki, üç, dört elemanlı ancak dört buranın elemanı değil. bir, iki, üç, dört elemanlı. dört buranın elemanı. O halde B gizemli bir kümedir. Sesli harfle başlayan isimler kümesi A'ymış. Sessiz harfle biten isimler kümesi ise B'ymiş. Buna göre aşağıdaki isimlerden hangisi bu Venn şemasında gösterilen boyalı bölgenin bir elemanıdır demiş. Öncelikle sesli harfle başlayan oldukları için Atakan ve Emre olabilir. Ancak Emre ismi gene sesli harfle bitmiş. O halde Emre olamaz. Atakan ismi sessiz harfle bitmiş. Doğru cevabımız B seçeneği. Koray'ın bu dersler arasında karne notunun doksandan yüksek olduğu dersleri oluşturan kümenin liste yöntemiyle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. doksandan yüksek olanları ele alalım. doksan iki ile matematik, doksan dört ile Türkçe ve doksan sekiz ile sosyal bilgiler. O halde doğru cevabımızı incelersek matematik, Türkçe ve sosyal bilgiler olacak. Doğru cevabımız D seçeneği bulunacak. Koray'ın bu dersler arasında karne notunun doksandan düşük olduğu derslerini oluşturan K kümesinin Venn şeması ile gösterimini sormuş. doksandan küçük olan seksen sekiz yani fen ve teknoloji ve seksen altı ile İngilizce var. O halde doğru cevabımız A seçeneği. Bu okulda pazartesi günü antrenman yapan takımların oluşturduğu kümenin liste yöntemiyle gösterimini sormuş bize. Pazartesi günü basketbol var ve handbol var. O halde basketbol ve handbol doğru cevabımız D seçeneği olur. Bu okulda cuma günü antrenman yapan takımların oluşturduğu A kümesinin Venn şeması ile gösterimini sormuş bize. Ee, inceleyelim cuma günü yapanları. Voleybol cuma günü yapılıyor. Başka da incelediğim kadarıyla cuma günü yapan yok. O halde doğru cevabımız B seçeneği.
Nisan ayında doğanlar ne? Yani Nisan ayında doğanlar e, Boğa burcu oluyor. Mayıs ayında doğanlar da M'ymiş. Mayıs ayında da burada olmuş oluyor. Yani ikisi de olabilir aslında. Mayıs ayında da doğanlar olabilir. Ee, birleşimleri sekiz elemanlıymış. Birleşimlerine bakalım şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu an birleşimleri on elemanlı. M'nin de eleman sayısı üç olmuş. Yani M kümesinin eleman sayısı Mayıs ayında doğanlardı. Mayıs ayında doğanları üç olarak alabiliriz. O halde Mayıs ayında doğanlar kesinlikle İkizler Burcu olacak. Ancak bir tanesi e, Mayıs'tan önce, yani atıyorum Haziran ayında doğmuş olacak bir tanesi. O halde M'nin eleman sayısını üç demiş. Bir kişi Haziran ayında doğabilir. O halde doğru cevabımız A seçeneği olur. A elemanları rakamlar olan bir küme olmak üzere bu kümenin elemanları çarpımı A şeklinde gösteriliyor. Olduğuna göre A kümesinin eleman sayısı en çok kaçtır diye sormuş. Ee, çarptıralım. Rakamlar olan dediğine göre biri de koyalım. bir olur, iki olur. Daha sonra çarpımları altmış olacak ama. O halde altmış sayısının bölenlerini ele alalım. Ee, beş olabilir. Daha sonra altı olabilir. En fazla bir, iki, üç, dört elemanlı olabilir yani. Doğru cevabımız C seçeneği.